Merhabalar arkadaşlar. Biz ki dev iskelete alıştık. Hatta dev iskelet, ayna, domuzlar destesi oynuyorduk. Tabii ki biz oynarsak biliyorsunuz nerf gelir. Yani şu destemizi mahvetmişlerdi zamanında. Evet, yok şimdi şikayet de edemiyorum. Çünkü her gerçekten her yer dev iskelet yani. Haklı oyun bunu nerf getirmekte. Hem ayna hem dev iskelete nerf gelecekmiş. İyi bari gelmeden e, biraz maç atalım. Çünkü yani ayna on altı olmayınca kullanılmak çok mantıklı gelmedi bana. Dev iskeletin de canı bayağı azaltılacakmış. O da kullanılmaz artık yani. Şu an çünkü canı gerçekten fazla ve o ölü canla kuleye ulaşıyor bir şekilde. Tamam, rakibimiz başlamayacak herhalde Sensei. Biz başlayalım. Nasılsa arkadan kara kartımız var. Tamam, o kasırga attı. Kasırga atması güzel. Tamam. Şöyle bir yaşlı cadı atalım. on altı level iş görür diye düşünüyorum. Hatta onlara şöyle destekleyelim. Ama abarttın sen ya. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Bu ne? Adam çılgın ya. Tamam, buradan bir hayalet de bırakalım. Hayaleti bıraktım çünkü yaşlı cadı güzel çalışıyor şu an. Hani bu fırsatı kaçırmayayım dedim. Tamam, oradan ana kuleyi açacağız. Şöyle bir dev iskelet. Şöyle bir balıkçı. E tamam ya, ben şu hatayı yapayım. Madem öyle yapıyorsun. Aynen. Şöyle attık. Şöyle de attık. Sana bir sihir. Sensei, Anonymous. Yani ne yapıyorsun? <laughs> Sen antisin bana ya. Hani atıcı koyarsın. İşte sen söyle kasırga atarsın. Ama sen saçmalıyorsun yani. Kabul et geç. Zaten max ve yıldız puanı gelecek. Güzeliz, iyiyiz. Nazar değmesin, güzel başladık. Kazanova geldi. Yine düşük bir rakip. Varsın olsun. No I Germany. Alman klanı.
Şöyle bir dev iskelet. Sevmiyorum genelde madenci. Yani duvar yıkıcı falan çıkıyor. Hiç hoşuma giden şeyler değil. Allah'ım dev iskeletli. Ne yapsak? Biz bir atak yapsak mı? Yapalım ya. Oraya kart atamaz o çünkü. Aynen. Şöyle de bir oklayalım. Vallahi düşündüğüm oldu ha. Hadi benim dev iskelet. Hadi oğlum benim dev iskelet. Hadi dev iskelet. Hadi. Hadi al onu. Ah be. Ah be. Neyse bir şey diyeceğim. Bayağı iyiyiz ama çok daha iyi olabilirdik. Yani planımız güzel işledi. O vuramaz herhalde. Vurdu lan. Ama internet yapma bak, gözünü seveyim, bunu yapma bana ya. Yani resmen geçtim. İksir karında olandım ben. İnternetin yaptığı yüzünden. Ya Allah'ım ya. Nefret ediyorum şöyle şeyden. Tamam şöyle yaşlıca da atalım. Oradan domuz çıkartırız. Onu da patlat. Güzel. Tamam bir domuz daha. Şöyle de bir oklayalım. Hadi yaşlı cadı. Çalış, adamsın. Adam değilsin, kadınsın. <laughs> İyi oyundu. Çılgın yaşlı cadı. Şöyle şok birliği. Ve bir dev iskelet. Ay çok üzüldüm şu an. Bunu beklemiyordum. Evet, güzel bir hareket bu arada. Ama biz atağımızı yapalım. Şöyle bir balıkçı atalım. Aynen dev iskeleti çek oğlum. İşte bu kadar. Çok iyi. Abi şunu şuraya at. Bunu da buraya at. Tamam dev iskeleti saldım piyasaya. Domuzları da atıyorum.
Şöyle de okluyorum. Güm güm güm. Teşekkürler. Nice. Bol şansın olsun. Tam tam tam. Allah Allah. Ulan bol şans diyoruz. Adam esniyor ya. <laughs> Abi niye kuduruyorsunuz ya? Yapmayın böyle şeyler lütfen. Let's go, let's go, let's go. Patoroko. Evet. Almanya'dan sonra Brezilya'ya geçtik. Brazil Elite üç. Patoroko. Pato vardı ya. Alexandra Pato. Milan'da falan oynamıştı. Bir ara bizim şeyde ülkede haberleri falan çıkmıştı Pato'nun. Gelmedi değil mi o? Yok, gelmedi herhalde. Yani gençti. Çok erken parlamıştı ama sonra çabuk sönmüştü. Tamam, şöyle balıkçı atalım. Güzelsin balıkçı. Kule açanı seviyoruz ya. Şöyle bir hayalet de atayım. Hızlı binici mi değil mi görmem lazım. Değil ya, alakası yok mu? Hmm. Olur. Abi yapma ya. Olamaz ki Valkyrie'nin ya. Şimdi gençler bu haksızlık değil mi? Vermiyorum sana çok dilini ya. İnat değil mi? <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? Büyük büyüm yok diye silahşör büyücü. Bu gerçekten şahanesin. Tamam şöyle yaşlıca atalım. Ne atacağımı karar veremedim bu arada. Yani biraz sıkıntı bir eşleşme. Zaten bize normalde gelmez yani. O abi bir ama. Yani gerçekten absürtsün ya. Yani gerçekten absürtsün. Yani biraz yakalamışken vurayım çünkü gerçekten lanet ya. Abi şöyle domuzları sal. Bir domuzları daha atalım.
Öldürün artık şunu ya. Tamam, yapacak bir şey yok yani. Bir yerde bir saçmalık verecekti bize. O saçmalığı verdi. Kazanma şansımız yok yani. İyi oyunu diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani çok saçma bir destesi var ya. Binici balon falan atıyor. Da. Ben de sihir atayım. Devam. Bir maça daha girelim. Sonuçta ne yaptı bizden? Biz yirmi sekiz aldık. yirmi tabii bizden biz yirmi sekiz aldık, o yirmi dokuz aldı. The Lions. Bu sefer de şeye mi gittik? Arap dünyasına mı gittik? Evet, güzel. Hani okumuzun elinde olması güzel bir şey. Şöyle de bir kraliyet hayaleti atayım. Onu ok atmayacağım. Bak şimdi şöyle bir balıkçı atıyorum. Aynen, kule de vursun ona. Tamam, şöyle bir dev iskelet bırakalım. İki tane de salladı ha. Tamam, o oradan öldük. Dev iskelet hani felaket kulesini alırsa sevinirim tabii ki. Aslında tersten atak yapmak lazım. Yapalım. Bu bizim için büyük fırsat. Fail mi attı onu? Bu faili kaçırmamamız lazım. Bir tane daha yapıştıralım hemen. Şöyle bir balıkçı atalım. Çok iyiyiz şu an. Şöyle bir yaşlıca da atalım. Güzeliz şu an. Tamam, orayı savunur o. Güzel domuzlar da çıkarttık bu arada. Abi oku buna kullanalım o zaman. Tamam, güzel. Defansta kalayım diyorum. Şöyle bir dev iskelet atalım. Desteği bildiği için oraya koyuyor. Ortaya koymuyor arkadaşlar. Şöyle oklayacağım. Tekrar şok birliği.
Vurdurma be. Aha vurdurmadı. Dev iskelet. Tamam vurun abi ona. Şöyle domuzlar. Tamam sıkıntı yok ya, yok yok. Dert değil. Şöyle bir hayalet. Biraz domuz çıkartalım. Şöyle okladım. Hoppa. Bir sihir. Güzel arkadaşlar. dört maç attık destemizle. Ee, bir tane yenildik. Yani onu da bakalım eşleşmeye de bilmiyorum ki ya. Yani bu adam dondurma balon binici oynuyor ya. Çok ilginç yani. Mesela kaç kupaya çıkabildin ki bununla? Çok merak ettim ya. Tamam altı bin altı yüze çıkmış. Ya bu kadar yani. Bu saçma deste bir tek bana gelir yani. Düşünüyorum düşünüyorum. Mesela balıkçı atıyoruz. Abi adamın yani denk getirdiğimi dondurma balonu atıyor. Oduncu balon atıyor. İlginç. Yani diyecek bir şeyim yok. Belki kart döngüsünü ayarlasam yenebilirdim o adamı. Ama kart döngüsü de oturmadı. Neyse bence güzel yani. Deste e, iş yapıyor. Evet bu desteği özleyeceğim. Gerçekten. E, olabildiğince bence siz de oynayın dev iskelet aynayla. Hala çatır çatır iş yapıyor. Yerelde de sıralamamız yine herhalde koruyoruzdur yerimizi. altı bin yüz seksen beş ile. Aynen. Yine dört yüzlerdeyiz. dört yüz on dört. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalda abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.